Diana çocukluğunda çok isyankar ve herkesin tersine giden bir çocukmuş. Buna rağmen okulunda en nazik kız çocuğu ödülünü almış. Buna kendisi de çok şaşırıyor. Charles'la tanışmaları da ilginç. Bir gece bir arkadaşların evinde uzun uzun sohbet ediyorlar. Bir saman balyasının üzerinde, masallardaki gibi değil mi? Yıldızlı bir gecede falan. Charles dayanamayıp onu öpüyor. Ve aralarında bir elektriklenme oluyor. Ertesi gün Charles Diana'ya benimle birlikte saraya gel diyor. Ben çalışırken beni beklemenin bir sakıncası yoktur herhalde diyor. Diana da diyor ki hayır, sakıncası var, seni ben bekleyemem. Ve Charles bundan çok etkileniyor. Diana'nın ona özgüvenli bir şekilde cevap vermesi ve onu terslemesi Charles'ı çok etkiliyor. Buradan anlıyoruz ki Charles çok özgüvensiz biri. Kendisine özgüvenle cevap veren herkese, hatta özgüvenle değil kendisine cevap veren herkesten etkileniyor bu adam yani. Çok ilginç bir durum bu. İlişkilerinde şöyle şeyler yaşanıyor. Charles bir hafta boyunca arıyor ama üç hafta boyunca ortadan kayboluyor falan. Buna rağmen Diana ilişkiyi bitirmiyor. Bir gariplik olduğunu sezdiği halde devam ediyor. İlişkinin içine girdiğinde bir bakıyor ki orada Camilla var.